Bakın sahabe-i kiram efendilerimizin bazı özellikleri vardır. O özellikleriyle öne çıkmışlardır. Mesela bir tane örnek verelim. İşte cömertlik. Cömertlik deyince aklımıza kim geliyor? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Malının tamamını üç kere vermiş. Bir kere de değil, üç kere. Malının tamamını Allah için vermiş. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Evet, Mekke dönemi orta bir dönem. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hatta Mekke dönemi sonuna doğru iyice maddi varlığını kaybediyor. Çünkü Hazreti Hatice annemiz ona her şeyini veriyor. O da her şeyini harcıyor Allah için. Artık Mekke döneminin sonlarına doğru sıfırı görüyorlar. Ama Medine'ye gidiliyor. Medine'de bir müddet yine aynı. Ama ondan sonra seferler başlayınca, Hendek Savaşı'ndan sonra İslam orduları sağa sola gidip ganimet getirmeye başlayınca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok zengin oluyor. Hatta Allahu Teala ona şöyle buyuruyor. Ey Habibim, sana şu dağları altın yapayım. Senin peşinden yürüteyim, ister misin diyor. Böyle bir zenginlik. Allah Resulü ne diyor? Hayır diyor ya Rabbi. Ben böyle istemiyorum diyor. Ben ümmetim gibi bir gün aç, bir gün tok kalmayı tercih ediyorum diyor. Bak, örnek olma noktasında eğer böyle olsa belki fakirler diyecekti ya peygamber zengin, biz fakiriz. Biz hiç zengin olamıyoruz. Ama ne yaptı? Bir gün aç, bir gün tok olmayı tercih etti. Peki soru, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zengin olduktan sonra neden bir gün aç, bir gün tok kaldı? Cevap, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir malını bekletmez. Bir gün Bilal Habeşi radıyallahu anh'ın ziyaretine gitti odasına, evine. Ev dediğimiz bir oda yani. Bizim şimdi iki artı bir, üç artı bir bunlar saray yani. Hatta yani böyle e, Bizans'ın sarayları gibi saray. Bizim evlerimiz o zamanki evlere nazaran. Çünkü ev dediğimiz atıyorum dörde dört bir oda. Hepsi içinde. Üçe üç bir oda. Hepsi içinde oturma, kalkma, yeme, içme, her şey. İşte dışarıda halası, geriye kalan her şey bir odanın içinde. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hücre-i saadetlerinden nasıl örnek veriliyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece kalkıp namaz kılarken Ayşe annemizin ayaklarına çarpıyor. Yani bir kişi yatıp bir kişi namaz kılarken ikisi birbirine temas edecek kadar küçük odalar. Tabi Peygamber Efendimiz bir de her taraf eşya değil. Biz o kadar eşya dolduruyoruz ki evlere. Eşyadan biz giremiyoruz eve. Yani kendimize yer bulamıyoruz. Oraya çekyat, oraya gümüşlük, oraya bilmem ne. Ya arkadaş oturacak yer bulamıyoruz. Her taraf eşya. Biz sığamıyoruz artık eve. O kadar eşyayla doldurmuşuz. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eshabın evleri boş. Nereden anlıyoruz? Şuradan anlıyoruz. Bilal Habeşi radıyallahu anh'ı ziyaret ediyor. Bakıyor ki bir tas var. Bir tasın içinde de hurma var. Bunu görünce ya Bilal bu nedir diyor.
Diyor ki ya Resulallah, bir gün evime gelir ziyaret edersin de sana ikram ederim diye ayırmıştım. Bak şimdi. Bizim evlere baktığımız zaman eğer kapımızı kilitleseler, dışarıdan kaynak etseler camları mamları, üç ay Allah'ın izniyle beş ay belki bir sene evde ölmeyiz. O kadar tedariğimiz var. Evler dolu. Vitrin şeyler dolu, buzluklar dolu. Yetmiyor, bir tane difriz alıyoruz, o da yetmiyor. Büyüğünü alıyoruz. Onu... Ya her tarafı doldurmuşuz. Kuruluklar, baklayıp da o dolu, her taraf dolu. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir tas hurma görüyor, bir tas. Onu da soruyor, diyor ki ya Bilal bu nedir? O da diyor ki ya kendime ayırdım demiyor. Ya marketler kapanır, karnım acıkır, ne yerim demiyor. Böyle bir bahane yok yani. Ya yazın meyveler, sebzeler güzelken aldım, dolabı doldurdum demiyor. Ne diyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelir de ona ikram ederim diye ayırdım diyor. Ona ikram etmek için ayırmış. Başka da bir şey yok yani. Bir tas hurma. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ne diyor? Diyor ki ya Bilal, arşın Rabbi eksiltir diye korkma diyor. İnfak et. Ya hepi topu varlığı bir tas hurma. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu da biriktirme diyor. İnfak et diyor ya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peki ne yapıyordu? İşte böyle yaşıyordu.
وكفى بالله شهيدا.